Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 2 hile videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 2 hile videosunda Titan setinin de olduğu 2.18 hilesini nasıl yapabileceğinizi size detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Aramıza yeni katılanlar, ilk defa izleyenler muhakkak ki olacaktır. Ondan dolayı baştan uyarımı yapıyorum. Sevgili arkadaşlar, videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin ki hileyi yaparken en ufak bir sıkıntı, aksilik yaşamayın. Yoksa hile çalışmazsa sorumlusu ben değilim. Çünkü ben en güzel şekilde, en detaylı bir şekilde anlatıyorum zaten. Ben 6 aydır yaklaşık olarak hile videoları çekiyorum. Yani beni izleyenler zaten çok iyi bilir. Adam akıllı beni izleyen herkes hileyi bir şekilde yapıyor arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Videoyu sonuna kadar izleyin ki gelecek hilelerde de zorlanmayın. Evet, daha fazla Shadow Fight hile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olsunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Normal şartlarda Titan modlarının sürümleri eski olduğu için Titan modlarında oyundan atmalı sorunları vesaire yaşıyorsunuz. Ama bu 2.18 hilesini güncelleyebildiğiniz için Titan setinde olduğu bu hileyi rahatlıkla yapabilir ve oyunu rahat bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu hilenin bir farkı da bir savaşa girerken gölge yerine Titan yazıyor arkadaşlar. Yani oyun kodlarında gölge yerine Titan yazdığı için Titan setini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hilenin de en büyük farkı bu. Ekipmanları da gösterdiğime göre ekstra ekipmanları. Bu arada son bir şey daha. Titan'ın ekipmanları arkadaşlar direkt ekipmanların en üstünde. Seviyeleri yazmadığı için onun da bilgisini vereyim. Error diye yazıyor zaten. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle yukarıya doğru kaydırıyorum. Bakın error diye yazıyor. Bunu kuşandığınız anda zaten direkt olarak Titan'ın ekipmanlarını kuşanmış oluyorsunuz. Neyse, neler yapmanız gerektiğini detaylı bir şekilde anlatmaya başlayayım. Öncelikle ben hilenin linkini zaten yorumlar kısmında sabitleyeceğim. O linki indirdikten sonra yalan söylemediğimi sizlere kanıtlamak için ve gerekli olduğu için mevcut Shadow Fight 2'yi siliyoruz. <clears throat> Shadow Fight 2'yi sildikten sonra bu arada internet bağlantısıyla hiçbir işimiz kalmayacak. İnternet bağlantısını kapatın o yüzden. Sonra Zarchiver'a giriyoruz. Zarchiver'a girdikten sonra izinlerimizi verince aşağıda download var. Oraya tıklıyoruz. Ben en aşağıya kaydırıyorum ama sizin karşınıza direkt olarak zaten 142 MB'lık Shadow Fight 2 mod dosyası gözükecek zaten. Buna basıp buraya çıkart dedikten sonra sevgili arkadaşlar çıkartmayı gerçekleştirecek. Ondan sonra Shadow Fight 2 2.25 APK diye bir şey yazacak arkadaşlar. Buna basıp bunu yüklüyorsunuz. Eğer ki mevcut Shadow Fight 2'yi sildiyseniz uygulama yüklendi deyip güvenlik taraması başlayacak. Ama silmediyseniz uygulama yüklenmedi diyecek. Bu yüzden zaten Shadow Fight 2'yi siliyoruz. Ardından güvenlik taraması yapıyor. En ufak bir virüs güvenlik riski olmamasına ötürü güvenli diyecek. Sizde de aynısı olacaktır. Yani gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. İndirme tamamlandıktan sonra Shadow Fight 2'ye giriyoruz. Oyunun sürümü bayağı bir eski arkadaşlar. Ama merak etmeyin. Oyunu güncelleyebildiğiniz için oyundan atma sorunları vesaire yaşamayacaksınız. Eğer tabletiniz, telefonunuz falan çok çok eski değilse. Oyun devamlı güncelleme aldığı için tabi güncelleme alan bir cihazınızın olması daha iyi olacaktır. Neyse. Oyuna girdikten sonra arkadaşlar birkaç saniye oyunda kalmanız yeterli. Ondan sonra oyundan çıkıyorsunuz.
Oyundan çıktıktan sonra tekrar ZArchiver'a dönüp download kısmına girip en aşağıya kaydırıyoruz ve users.xbl bir dosya göreceksiniz. 329 kilobaytlık. Bu arada bu Shadow Fight 2 indirme dosyasını göremezsiniz eğer en yukarıya kaydırıp burada direkt olarak hile dosyası yazacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani aşağıda gözükmezse burada gözükecektir. Haberiniz olsun. Neyse. Dosyaya basılı tutup kopyalamayı yaptıktan sonra dikkat edin, burası çok önemli arkadaşlar. Bakın sağ aşağıda zarf butonu var ya. Bu zarf butonuna gitmemesi gerekiyor. Şimdi download yazısına basıp yukarıdaki download yazısına basıp cihaz hafızası diyorsunuz ya. Eğer ki bunu yapamıyorsanız onun yerine bir kere geri tuşuna basarak uygulamanın ana ekranına dönebilirsiniz. Yani yukarıda 0 yazdıktan sonra adımlarımı aynen uygulamanız gerekiyor. Ama eğer tekrar geri tuşuna basarsanız bakın gördüğünüz gibi bu sefer artı çıkıyor. Bu kopyalamanın silindiğini gösteriyor. Tekrardan kopyalamayı gerçekleştireceğim. Ondan sonra tekrardan dediğim gibi cihaz hafızasına basıp ya da geri tuşuna basıyorsunuz, fark etmiyor. Yukarıda gördüğünüz gibi Android var. Buna tıklıyoruz. Sonra dataya basıyoruz. Ekstra ZArchiver izinlerini verdikten sonra karşınıza direkt olarak böyle dosyalar çıkıyor zaten. Alfabetik sırayla com.n2 Shadow Fight'ı buluyorsunuz. Direkt buldum ben zaten. Buna tıklıyoruz. Sonra Files'a basıyoruz. Sonra User Data'ya basıyoruz. Ondan sonra sağ aşağıdaki zarf butonuna basıyoruz ve kopyalamamız, yapıştırmamız gerçekleşiyor. Eğer Freeze, Junior ve Ranava hatta 2022 setini de oyuna eklemek istiyorsanız users.xbl'ye basıp bir de ayrıca Quick Edit uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Yukarıda zaten uygulamanın ismi yazıyor. Bu setlerin linkini ben zaten yorumlar kısmında sabitleyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan hatta ekstra ayarlamaları da yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi direkt olarak ekipmanların isimleri falan yazıyor. Bakın avatar falan vesaire, boss titan falan yazıyor. Neyse. Buradan seviyeyi falan da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki bu diğer setleri eklemeyi falan nasıl yapmanız gerektiğini öğrenmek istiyorsanız zaten ben kartlar kısmına Shadow Fight 2 hile videolarının oynatma listesini bırakacağım arkadaşlar. Oradan diğer bütün hile videolarına bakıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada daha detaylı anlatıyorum. Bu videoda ondan bahsetmeyeceğim. Kaydet diyoruz bu arada. Kalemin sonundaki dosyaya bastıktan sonra burada kaydete basıyoruz ve kaydetmemiz gerçekleşiyor. Seviyemizi 1000 yerine 9999 yaptık. Neyse. Sonra işimiz bitiyor arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra da Shadow Fight 2'ye giriyoruz. Eğer ki adımlarımı aynen uyguladıysanız, doğru bir şekilde uyguladıysanız oyunumuz Corrupted olacak. Corrupted demek oyunun error vermesi demek. Oyun error veriyorsa aynen bu şekilde, Portekizce olduğu için farklı gözüküyor tabi. Oyundan direkt olarak çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çıktıktan sonra tekrar ZArchiver'a dönüyoruz. Eğer ki uygulamayı kapattıysanız neler yapmanız gerektiğini çok kısadan bir özet geçeceğim. Kopyalamayı yapıştırmayı zaten yaptık. O yüzden Android'e basıyoruz. Sonra data'ya basıyoruz. Com.2 Shadow Fight'ı buluyoruz. Bulduktan sonra Files'a, ardından User Data'ya basıp bundan sonrası önemli. Bakın aşağıda users.xmlh dosyası var arkadaşlar. 32 bitlik, byte'lık. Buna basılı tutup bunu siliyoruz. Ardından en aşağıdaki backup dosyasını basılı tutup yeniden adlandırıyoruz. Silmiyoruz.
Alt backup kısmını silip az önceki sildiğimiz dosyayla aynı olacak şekilde tekrar adlandırıyoruz. Ondan sonra ZArchiver'da kapatabilirsiniz. Sonra tekrardan Shadow Fight 2'ye gidiyoruz ve adımlarımı aynen uyguladıysanız eğer 309 MB'lık bir indirme yapmanızı isteyecek. Şu andan itibaren internet bağlantısını açabilirsiniz arkadaşlar. Hile kurulumu bu download'u yaptıktan sonra tamamlanmış olacak. Şu an itibaren dediğim gibi internet bağlantısını açabilir ve indirmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Bu kısma kadar hiçbir şekilde internet bağlantısını açmıyorsunuz, yoksa hilemiz çalışmaz, yüklenmez arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben şimdi bu 308-309 MB'lık dosyanın indirmenin tamamlanmasını bekleyeceğim. Tamamlandıktan sonra uygulamayı, yani eski sürümü mevcut sürümü 2.18'e güncellemesini yapacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, hilenin kurulumu şu an itibaren tamamlandı. Hatta oyunumuzu Türkçe'ye de çevirelim. Şuradan küçük ayarlar vesaire yapacağım. Tamamdır. Şöyle yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, dediğim gibi hilenin kurulumu şu an hazır. Şimdiki amacımız oyunu mevcut sürümüne güncellemek. Rahat rahat oynayabilmemiz için. Bunun için Google Play Store'a gidiyoruz. Shadow Fight 2'yi aratıyoruz ve buradan hemen yaklaşık 50 MB'lık bir güncelleme var. Bunu da tamamladıktan sonra arkadaşlar internet bağlantısıyla yine oyuna giriyoruz. Bu arada tabii sürüm o kadar çok eski ki 119 MB'mış. Neyse, önemli değil. Oyuna girdikten sonra 94 MB'lık son bir indirme, eksik dosyalar falan olduğundan ötürü bir indirme daha gerçekleşecek. Ondan sonra hilemiz tamamen hazır olacak sevgili arkadaşlar. Ben şimdi hem bu güncellemenin hem de 94 MB'lık kalan indirmenin dolmasını bekleyeceğim. İndirmeyi yapacağım yani. Ondan sonra hile tamamlandığında, tamamen kurulum hazır olduğunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, şu an itibaren gördüğünüz gibi hilemiz tamamen hazır. Artık istediğiniz gibi istediğiniz zaman Titan'ın setiyle de gönül rahatlığıyla oyunu oynayabilir, keyfinize keyif katabilirsiniz. Hatta Titan'ın setini de şöyle bir göstereyim, dediğim gibi en başta gözüküyor demiştim. En yukarıya bir kaydırayım, bir göstereyim de sizlere, içinizde kalmasın. Bunların, bu ekipmanların seviyesi olmadığı için direkt olarak hani seviyeniz kaçsa ona göre direkt olarak hesaplanıyor arkadaşlar. Direkt burada gözüküyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Direkt Titan ekipmanları direkt en yukarıda arkadaşlar. İçiniz rahat olsun o konuda. İstediğiniz zaman ekipmanınızı değiştirebilirsiniz, yani kaybolmuyor. Titan'ın ekipmanlarını falan da deneyerek yavaştan bir kapanışımızı bir gerçekleştirelim. Daha fazla video uzatmayalım çünkü. Umarım izlerken bir sorun yaşamazsınız ve olabildiğince bütün detayları, her şeyi size en güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz ve hileyi başarılı bir şekilde yaptıysanız tabii ki destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden de başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.